Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Öncelikle sizlerle iç dokusunu göstermek istediğim güzel e, mayasız ekmek hazırlayacağız. Daha önce sizlerle e, mayasız ekmek hazırlamıştık hep birlikte. E, kabartma tozu kullanarak hazırlamıştık. Bugün hazırladığımız ekmeklerimizi ise karbonatlı olarak hazırlayacağız. Karbonatlı mayasız ekmek nasıl yapılır? Hem iç dokusunu görüyorsunuz, yumuşacık, keserken bu kestiğim bıçak hareketiyle yumuşaklığını görüyorsunuz zaten, gayet kolay kesiliyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve gözenekli güzel bir ekmek hazırlayacağız. Zaman bize kalsın istiyorsanız bu tarif tam sizlik diyebilirim. Biz bu mayasız ekmek tarifini, evet mayalı ekmekleri çok seviyoruz ama mayalı ekmek tarifini de gerçekten çok çok sevdik. Ee, sürekli yaptığım bir tarif halini aldım. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Buradan takip edebilirsiniz. Fotoğrafını çekin, kaydedin ve mutlaka deneyerek sevdiklerinizle paylaşın isterim. Kahvaltılık tariflerim de var. Bunları da mutlaka kaçırmayın derim. Videomun sonuna da görsel olarak ekleyeceğim sizlerle. Ihlamur reçeli, burada kiraz reçeli hazırladık. Zeyt peynirlerimiz var. Hem salamura peynir hem taze peynir olarak hazırladım. Bunları da mutlaka görmenizi isterim. Öncelikle tarifimiz için ben üç su bardağı unumu kaba aldım. İçerisine malzemelerimizi ekleyeceğiz teker teker. Öncelikle karbonatımızla yarım limon suyunu karıştıralım. Büyük bir bardak tercih etmenizi öneriyorum size. Çünkü karbonatla birlikte karıştırınca köpüklenme, kabarma olacaktır. Bu sebepten dolayı büyük bir bardak tercih etmenizi öneriyorum. Bakın ben de kabardı bile, bir miktarda taştı hemen. Bunu göz önünde bulundurun isterim. Bir beş on dakika arası bunu dinlendireceğiz. Karbonatlı limonlu suyumuzu dinlendireceğiz. Bu arada da sık sık karıştırmayı ihmal etmeyin ki karbonatımız içerisinde çözünsün, erimiş olsun. Hemen şöyle karıştırdıkça sönecektir. Zaten çok az bir miktar taştı. Burada üç su bardağına yakın unum var. İçerisine üç buçuk su bardağı da ılık süt ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tahta kaşığım yardımıyla güzelce pürüzsüz olana kadar karıştıracağım. Ben burada sütümü hepsini bir anda eklemedim. Unum da olduğu gibi sütle unu hepsini bir anda eklemedim ki öncelikle pürüzsüz bir kıvama ulaşmak istedim. Ardından yavaş yavaş ilave ettim.
Arada karıştırmayı unutmayın. Karbonatlı, limonlu e, karışımımızı ki karbonatımız içerisinde çözünsün. Yavaş yavaş pürüzsüz bir kıvam almasını istiyorum. E, topak topak unumuz içerisinde kalmasın. Bakın tamamen artık e, tüm üç buçuk su bardağı suyu ve sütümü ekledim. Karbonatlı limonlu karışımı da içerisine ilave edeceğim artık. Güzelce son karıştırıyorum. Yavaş yavaş karıştırarak e, hamurumun içerisine ekliyorum. Daha un ilave edeceğiz. Un miktarı ben toplamda beş beş buçuk su bardağı arası ekledim. Markaya göre ve un kalitenize göre bu değişecektir. Standart hani olarak aktardığım beş beş buçuk su bardağı un, standart ölçü iki yüz mililitrelik su bardağıyla e, un ilave edebilirsiniz. Kıvamını zaten göreceksiniz. Siz e, hafif ele yapışan bir kıvamı olması gerekiyor. Tamamen sert bir hamurunuz olmasın. Kıvamını görün. Buna göre un ilavesini siz de gerçekleştirebilirsiniz. Bakın unumuzu, hamurumuzu. Tezgahıma biraz un serpiştiriyorum. Elimi de hafif unlayacağım. Hemen tezgahıma alacağım hamurumu. Gayet yumuşak bir hamurum var. Az önce de aktardığım gibi bol bol un ilave etmeyin lütfen. Kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde azar azar ununuzu ilave edin. Hemen kabımın içerisinde kalan son parçalarımı da almak istiyorum. Biraz un serpiştireceğim. Üzerine de çok çok az un serpiştiriyorum. Elimdeki un yeterli olacak. Şöyle birkaç dakika yoğuracağım. Yani yaklaşık iki dakika kadar şöyle hani içe içe katlayarak yoğurmamız yeterli olacaktır. Görüyorsunuz o kadar yumuşak bir hamurumuz var ki zaten. Yoğrulmaya gayet elverişli. Arada tezgahımdaki undan yardım alıyorum elime yapıştıkça. Ama hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor zaten, bunu aktardım size. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Bu aşamada iki yüz derecede fanlı ayarda en alt katın ben bir üst rafında pişirdim ve ilk yirmi dakikayı içerisine ısıya dayanıklı bir kase su koyarak pişirdim. yirmi dakikadan sonrasını su kasemi çıkarttım, bu şekilde pişirdim. Fanlı ayarda unutmayın, iki yüz derecede. Görüyorsunuz elime yapışan bir kıvamı var. Yağlı kağıt serdim. Üzerine biraz un serpiştirdim ve üzerine en sonda hamurumu aldım.
Bıçağınız yardımıyla ya da e, kesici aparat yardımıyla üzerine çizikler atacağım. Siz ister, istediğiniz gibi bir şekilde yapabilirsiniz. Artı şekli verebilirsiniz ya da böyle yarım ay şekli verebilirsiniz sadece. Ya da benim yaptığım gibi kareli şekiller verebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bu süsleme son dokunuş aşaması. Görüyorsunuz. E, şeklinin bozulmaması için, hani yayılmaması açısından daha çok üste kabarmasını istiyorum. Bu sebeple üzerine bir kalıp yerleştireceğim ben. Kenarları boş kalacak. Kalıbımın hepsini tamamını kaplamayacak zaten. Sadece şeklini koruması açısından. Üzerine bir miktar da un serpiştireceğim. Aktardığım gibi iki yüz derecelik fırında fanlı ayarda toplamda kırk kırk beş dakika arası kontrollü şekilde pişireceğiz. yirmi dakika lütfen unutmayın, altında ısıya dayanıklı bir kase olması gerekiyor. Artık e, ekmeği fırından çıktı. Üzerini bir e, örtüyle kapattım ve iki üç saat mutlaka dinlendirin. Sıcağı sıcağına kestiğinizde dağılma ihtimali yüksek olacaktır. Ben iki üç saat dinlendirdim. Üzerini bir mutfak örtüsü kapatarak artık size tekrar dokusunu göstermek istiyorum. Gözenekli, harika, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Mayalı ekmekten hiçbir farkı yok. Keserken görüyorsunuz bıçağımın e, kesiş hareketini. Gayet yumuşak ilerliyor. Kolay kesime sahip. Burada kahvaltılık lezzetlerimi de görüyorsunuz. Ihlamur çiçeği reçelim var. Çok ilgi çeken, gerçekten lezzetiyle de çok beğeneceğiniz bir tarif. E, salamura peynirler hazırladık. Hem taze peynir hem salamura peynir. Bu tarifi de kaçırmayın derim. Bunun yanında da e, göreceğiniz kiraz reçelimiz var. Hem kırmızı kirazdan hem beyaz kirazdan reçel hazırladık. Kahvaltılık birçok tarifim var. Kavun reçeli, nar reçeli. Kaçırmayın isterim o tariflerimde. Birkaç görsel ekleyeceğim video sonunda. Bunları da takip edin isterim. w w w nokta emelce lezzetli anlar nokta com adresinde YouTube, Facebook ve Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Yorum, görüş ve önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Ee, bildirim zilini açarsanız evlerinize, mutfaklarınıza pratik tariflerimle daha çok konuk olmamı sağlamış olacaksınız. Evet, kahvaltılık bu lezzetlerimi de dediğim gibi görmenizi isterim. Deneyen herkese, zaman bana kalsın diyen herkese, e, şimdiden afiyet olsun. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle iyi günler diliyorum.